Ve Geleceğe Dönüş'te yeni bir bölüm. Madem Geleceğe Dönüş, genç yıldızlarımıza ışık tutalım istedik. Daha önce Bartu Elmaz'ı da anlatmıştım.
Evet, izleyicilerimizden çok talep oluyordu. Yorumlarda görüyorduk. Türk yetenekleri bize tanıtan bir program olsa ne güzel olur diye. Biz de her geleceğe dönüşün sonunda bir bölüm genç yeteneklerimizden bahsedeceğiz.
Mustafa biliyorsunuz gözlemcilikten geliyor, scoutluktan geliyor.
Evet.
Ben habercilikten devam zaten. Güçlerimizi dedik birleştirerek, birlikte o şekilde yeni yıldızlara parantez açacağız her hafta yapabildiğimiz kadar.
Hı hı. <laughs> Aynen.
Bu haftaki seçimimiz Enis Destan.
Altınordu'nun 2002 doğumlu golcüsü.
15 Haziran 2002 İzmir doğumlu, santrfor, 1.84 boyunda, Altınordulu oyuncu. Oyun stilini nasıl anlatırsın? Ben de birçok notum var.
Hı hı. Tamam.
Bayağı hem nasıl...
Senin notun çok bol. O yüzden ben şöyle bir giriş yapayım sana vereyim. Hafta sonu çok güzel bir gurur vardı bu arada. Hatta bununla ilgili paylaşım tweet de attım. Premier Lig'in üçüncüsü, karşısında da son Premier Lig şampiyonu Liverpool ve Leicester City karşılıklı oynuyorlar ve her iki takımın stoperlerinde birer Türk oyuncu var. Üstelik Türk altyapısında yetişmiş oyuncular bunlar. 2017 çok değil, 2017'de o bölgedeki yokluk yüzünden Mehmet Topal'ı geriye çekmek durumunda kalan bir milli takımken şu anda hatta oynayanlardan birisi yedek. Çünkü bir de Juventus'ta var. Bir oyuncumuz da Juventus'ta stoper. İşte böyle bir paylaşım yapınca hakikaten çok güzel bir şey. Çok gurur verici bir olay. Ama şey görüyordum hep. Ya bir tane de Santrafor'da olsa böyle bir havuz. Sanki Santrafor'da eksiyiz. Cenk ve Burak'tan sonra çok gelen yok. İşte Ali Akman tam böyle Santrafor değil ikinci forvet gibi. O, ki onu da anlatırız gelecek bölümlerde. İşte bu yüzden çok önemli Enis Destan. Deyip ben senin notlarını geçip sonra ben kendi fikrimi söyleyeyim.
Şöyle, İzmir'de Fikri Altay Spor isminde bir amatör takım var. Burada 11 yaşındayken Altınordu'nun işte genç yetenekleri izleme birimi tarafından keşfedilip 2013'ün sonlarında Altınordu'nun bünyesine katılan bir oyuncu. Mehmet Seyit Özkan'ın 2012 civarında Altınordu'ya devraldığını düşünürsek Altınordu'nun ilk üyelerinden aslında Enis.
Hı hı. Hmm.
Ve oranın tüm sürecini yaşamış, oradaki tüm dersleri almış, <clears throat> oradaki gelişimi kulüple birlikte başlamış bir oyuncu. Ve oradaki işte Cengiz Ünder'in, Çağlar Söyüncü'nün neler yaptığını, Altınordu'dan çıkıp nerelere gittiğini de adım adım orada takip etmiş bir oyuncu ve büyük ihtimalle onların hayalini de kurmuş bir oyuncu. 18-19 sezonunda U17 takımıyla Türkiye şampiyonu oluyor Altınordu. Bu eski statü, yani iki gruptan çıkıyor, işte finalde bir takımla karşılaşıyorsunuz. Finalde Galatasaray'ı yeniyor Altınordu ve o Galatasaray'ı yenerken finalde de golü var. O sezon 27 gol atıyor U17 liginde. Bu 27 gol attığı sezonun bir daha parantez açacağım sonra. Geçen sene U19'da 6 golü var.
Ama bugünlerde şu anda milli takım kampında. Enis Destan ilk kez milli oluyor. Yani o U17 takımında şampiyon olup finalde gol atıp 27 gol attığı sezonda bile milli takıma çağrılmamış bu arada. Neden olabilir? Bir, bizim bazı yerlerde ilişkiler başka türlü işliyor. Bu birinci seçenek olabilir. İkinci seçenek oyuncuyu hazır görmemiş olabilirler 27 gol atmasına rağmen. Bu çok mümkün bir seçenek gelmiyor, akla yatkın değil.
Hı
Üçüncü seçenek şu, Enis biraz hırslı bir karakter olarak görünüyor. Aldığımız istihbarat bu. Hırslı karakterin bazen agresiflik sınırında hatta çınladığı bu dönem, o U14 zamanı özellikle saha içinde. İstediğini yapamadığında biraz daha hırçınlaşan bir çocuktan bahsediyoruz. Ama sonra mental olarak bunu nasıl kontrol altına alabilmesi konusunda hem kulübün hem de kendi çabalarıyla bunu çok ciddi şekilde kontrol altına almış. Hatta oyun içinde avantajına çevirmeye başlamış durumda. Yani artık bundan sonra o hırslı karakteri sahada kendisine zarar değil fayda sağlayabilir.
hı.
Onun haricinde bu pandemi döneminde özellikle kendisine bir bireysel antrenör tutup güçlenmeye çok önem veriyor ve o yüzden o çalışmaları çok ağırlık vermiş durumda. Bu daha alt yaş kategorilerinde U17, U14'te biraz daha pivot oyuncu olarak bu oyuncuyu izlerken şimdi biraz daha Altınordu'nun sistemiyle de çok ciddi alakası var. Sahte 9'a dönmüş durumda.
Hı hı.
Firmino'ya benzetiyorlar şu anda oynadığı rolü, tarzı. Daha önce işte Sefa Yılmaz'ı da orada kullanmıştı Altınordu yine aynı pozisyonda. Yani sadece top indirip ceza sahası golcülüğünün yanı sıra artık arkası dönük topu da alıp dönüp arkadaşlarına servis de yapabilen, önde nasıl pres yapabileceğini daha çok öğrenmeye başlamış bir oyuncuya da evrilen bir isim. Hayali Avrupa, idolü, şimdi rolünü Firmino'ya benzetmiş olsam da Robert Lewandowski. Bunu açıkladığı da bir durum var.
Hmm.
İlginç de bir tesadüf. İkisinin boyu da 1.84. Yani fiziki olarak da Robert Lewandowski olmasına engel bir durum yok.
Evet.
Hedefi Avrupa, orada oynamak istiyor. Yapabilir mi? Uluslararası anlamda Altınordu çok fazla yurt dışı turnuvalarına giden, oralarda yer alan bir
Bir de CV'si çok güçlü.
kulüp.
Cengiz Ünderler, Çağlar Söyüncüler.
Tabii oradaki altyapıya güvendi Avrupalılar.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa'daki rakipleriyle nasıl mücadele edebileceğini biliyor. Altınordu'da genç yaşlardan itibaren oyunculara İngilizce eğitimi veriyorlar. Orta seviyede bir İngilizcesinin olduğu yönünde bir bilgim var. Yani oraya gittiğinde adaptasyonu çok zor olmaz diyorlar. Hem dili çok çabuk geliştirebilir, hem de adaptasyon işinde hem o uluslararası turnuvalarda yaşadığı deneyimler. Sadece saha içi değil, uluslararası turnuvalara gittiğinizde orada bir otelde kalıyorsunuz. Yemek alırken bile bir şey söylemeniz lazım sonuçta.
Hı hı.
Adaptasyonda çok zorluk yaşayacağını düşünmüyor. Enis Destan'a yakın kaynaklar diyeyim.
Çok konuşkan biri olarak görmüyorlar ama uyumlu, güleç, sakin biri olarak.
İyidir. Gerçek golcüler çok konuşmaz. Mesela Feyyaz Uçar için de onu söylerlerdi. Böyle takım otobüsünde hiç konuşmazmış maça giderken falan.
Ha, evet. Ha, güzel.
Gerçek golcüler soğuktur biraz.
Güzel, güzel. O şeyi yaşıyor kafasında.
<laughs> Evet.
Böyle bir oyuncu, sakin, güleç bir oyuncu olduğunu söylüyorlar. Enis Destan 15 Haziran 2002 doğumlu, Avrupa'da görebilir miyiz?
Bence iyi ki sana önce söz vermişim. Çünkü kafamdaki şeyler daha çok oturdu. Yani ben hani biraz sağ tarafına baktım daha çok. Sen işin arka planına baktın ve onlar çok örtüşüyor. Şöyle ki şundan bahsettin. Altınordu'nun kültürünü alarak büyümüş. Çok küçük yaşlarda bu kulübe dahil olmuş diye. Enis Destan'ın ilk adını şöyle duymuştuk biz. Spor haberleri takip edenler şöyle duymuştu. Genç takımdayken bir penaltı kazanıyor Altınordu. Galiba U16 olabilir. Penaltı kazanıyor ve penaltının haksız olduğunu düşünüyor Enis. Hakeme de itiraz ediyor ama yine de bu kararımı verdim diyor hakem. Penaltı veriyor ve Enis bilerek topu out'u vuruyor.
Hırslı işte.
Bu haber olmuştu. İkincisi dedin ki
Doğrusunu, yani doğruyu düşündü, verdi kararını.
evet, bence o evet out'u vuruyor.
Çok iyi.
Bilinçli. Bu haberleri düşmüştü gayet. İkincisi şunu dedi, bireysel olarak fiziğine çok önem veriyor ve oyun içine katılıyor. Ben bunu da sahada gördüm karşılığını. İşte şu rakip oyuncu, mavi pulları rakip oyuncu gibi düşünürsek Enis'i sürekli şuralarda görüyoruz. Tıpkı bahsettiğin gibi Firmino gibi ama Firmino'nun dışında Lewandowski'lik var bence de hani tarz olarak. Çünkü fizik olarak bu yaşına rağmen 2002 doğumlu olmasına rağmen ve ikinci ligde gayet sert bir lig aslında. İkili mücadele başarısı gayet iyi. Hava topları başarısı gayet iyi. Burada da şunun cevabını aldım. Hakikaten bireysel çalışmanın getirisi var ve oyun tarzının da getirisi var. Daha oyuna katılan bir 9 numara. Ve bir tane gol örnek vereceğim. Orada oyuncunun nasıl gelecekte komple santrafor olabilir umudunu gösteren bir gol. Bursaspor attığı gol. Enis şurada topu alıyor. Her zaman bahsettiği gibi Lewandowski ya da Lewandowski de bu arada Lewandowski olmanın nedeni Firmino gibi oyun içine kadar Dortmund'dan bu yana böyle bir adam bu. Ve 90 artılar oynanıyor. Maç 1-1. Gol olursak Altınordu kazanacak yani stres altında oyuncular. Enis burada topu alıyor. Set hücumunda kenara aktarıyor. Sağ açığa. Koşuya devam ediyor. Tıpkı hani oyuna katılan 9 numaranın yapması gereken işte Mustafa Muhammedlerden falan bahsediyor.
Webo Gökhan Gönül.
Tabii onu yapıyor. Devam ediyor koşusunda, topu geri aldı. Şurada stoper hemen karşısındayken diyorum ama yani oyuncu 2002 doğumlu, dakika 90 artılar resmi maç oynuyor. İkinci ligde maç oynuyor.
Gayet soğukkanlı şekilde şut fake ile stoperi oyundan düşürüyor ve ters ayağını alıp sol ayağıyla bitirici vuruş yapıyor. Ya o soğukkanlılık, oyunun içine dahil olması, son vuruş, her şey var olabilecek bir santrfor hissini vermişti sadece o golde bile. Senin anlattıklarında bunun bir tesadüf olmadığını gösteriyor. Bunun hem bir altyapının ürünü, hem de oyuncunun mentalinin ne kadar güçlü olduğunun ürünü, hem de bireysel çalışmalarla fiziğinin ne durumda olduğunu da gösteren bir şey. Bence de bu Enis için kesinlikle umutlanabiliriz. Kumaş olarak da yani bazen hani yetenek olmaz, çalış çalış bir yere kadar olursun yani. Ama Enis şurada o stoperi eksiltip son vuruş yapabilecek ki son 3 maçta 4 tane resmi maçta 4 golü var. Golcü de bir oyuncu aslında. Oyuna katılırken golcülüğünü unutmamış.
Evet.
O yüzden geleceği var.
Mesela Firmino'yu öyle tarif etmeyiz sonuçta.
Evet, evet, Lewandowski bence de doğru bir idol seçmiş kendisine.
Lewandowski orada. Tolunay Kafkas da güvendi. Milli takımı aldı. Umarız Enis Destan çok başarılı olursun. Çok çalışmaya devam.
Evet.
Biz de geleceğe dönüş noktalıyoruz ama özel bölümle devam edeceğiz.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Aynen.
Haftaya görüşürüz.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.